Yolculuğun sonunda şehre ulaştığımızda şehir çok kalabalıktır. Bir kız bize varacağımız noktaya daha hızlı gidebileceğimizi söyleyip yardım etmeyi teklif eder. At arabasını süren Sinsi'nin yanına oturur ve Sinsi'ye yol gösterir. Sinsi bunu kabul edip kızın gösterdiği dar alana girdiğinde kız yok olur ve birden her taraftan afacanlar ortaya çıkar. Ne olup bittiği anlaşılmadan arabanın sadece kalaslarının kalmasıyla Sinsi ters köşe olur. Bu hatasından dolayı siniri bozulmuş bir şekilde gece için pansiyon ayarlamaya gider. Gölge Mei ile bu konuyu konuştuğu sırada kendilerine doğru gelen tek kollu birisini fark ederler. Gelen kişi Shogun'un onbaşısıdır. Onunla konuşmamızda Shogun'u korurken bir kolunu kaybettiğini ve teğmenliğe terfi ettirildiğini anlatır. Gölge ustaya ulaşmak istediğini söyler. Ancak teğmen turnuva kuralı gereği sadece şampiyonluk için iddialı oyuncuların ustayı görebileceğini aktarır ve geleceğine dair uyarıldığını, emirler doğrultusunda güçlü dövüşçülerin olduğu yarığa kadar eşlik etmesini ister. Gölgenin onaylamasıyla giderler. Turnuvadaki ilk rakibi eskiden dövüştüğü Suikastçılar Birliği'nin koruması olan Tuğla'dır. Gölge kendisiyle dövüşmeye can atan Tuğla'yı mağlup eder. Gölge burada ne işi olduğunu öğrenmek ister. Tuğla ise Shin ile beraber birilerinin peşinde olduğunu, ancak bu sırada Shin'in kuzeyde bir güçten haberdar olduğu için birlikten ayrılıp kuzeye giderek kendisiyle beraber birliğe ihanet ettiğini söyler. Bu sözlerden sonra turnuvadan elenen Tuğla ayrılır. Turnuvadaki zamanlar sırasında pansiyonda kalan ekibin yanına birden Sinsi'yi dolandıran kız gelir. Gölge kim olduğunu sorduğunda kız kendisini sabah nefesi evinden Yonki olarak tanıtır. Sensei bunu duyduğunda şaşkınlığını gizleyemez. Gölge burada ne iş olduğunu sorar. Kendisini yenmek şartıyla her şeyi anlatacağını söylemesinin ardından Yonki birden toz olur. Sensei sabah nefesi evinin unutulduğu sanılan ve efsanelere göre bir ustasının düşmanlara dokunmadan mağlup edebildiği bir dövüş stili olduğunu Gölge'ye anlatır. Önemsiz birisi olmadığını anlayan Gölge, Yonki'yi yakalamaya gider. Bir yerden sonra gölge tarafından kıstırılan Yonki son çare olarak dövüşmeden hiçbir şey anlatmayacağını söyler ve dövüşe başlar. Kendi yenilgisini yaşasa bile hala da kendince alaycılık sergiler. Ama en sonunda gölgeye ustanın nasıl mücadelecileri öldürüp güçlerini ele geçirdiğini, gölgenin kendi mekanına geri dönerlerken anlatacağını söyler. Mekanımızda her şeyi açıklayan Yonki, eskiden liderleri olan ablasının para ihtiyacından dolayı turnuvaya katıldığını ama daha sonra ortadan kaybolduğunu söyler. Bununla ilgili araştırmasında usta ile dövüşenlerin çoğunun bir daha görünmediğini ve ne zaman birisi ortadan kaybolsa ustanın güçlendiği fark edilir. Yonki'nin anlatımına göre ustanın böyle bir güce sahip olması için kürenin parçasına ihtiyacı olması gerektiğini anlarız. Mei Yonki'ye ablasını bulacağımızı söyleyerek teselli eder.
Ama Yeonki umutsuz bir şekilde ustayı bulursak sadece intikam almamızı ister. Gölge ise en kısa sürede parçayı alması gerektiği için turnuvaya devam eder. Turnuvada devam ettiği sırada yarıklarda ansızın May'in sesini duyar. O anda zihnimizde beliren arayıcı, gölgeye Ebediler Küresini almadığı her süre boyunca yarıkların inceldiğini ve yakınında olanları kendine çekebileceği bir duruma geleceğini, bunu durdurmak için Ebediler Küresini toplayıp kontrol altına alması gerektiğini anlatır. Gölge işin ciddiyetini anlamaya başlar. Turnuva devamında ilerlerken uzaklardan tanıdık bir yüz karşısına gelir. Gölge kendisini beklemediğini söyleyen Shogun'a dövüş için geldiğini varsayarak elini hazırda tutar. Ancak Shogun dövüşmekten ziyade kendisini görmek istediğini söyler. Elini indiren gölge, Ivory şehrini neden terk ettiğini sorar. Şehrin artık enkaza dönüştüğünü, geçmişte yaptıklarından ders aldığını ve yeni bir hayata atıldığını söyler. Gölge bundan memnun olur. Ancak Shogun kendisinin değişmiş olmasına rağmen yenilgiyi gururuna kabul ettiremediğini ve turnuvada bu yüzden kendisiyle yüzleşeceğini bildirdikten sonra gölgeye veda ederek yanından uzaklaşır. Turnuvadayken birkaç rakibini daha yenmek için gölge yarıklarında uzun kalmış olan gölge yorgun bir şekilde mekana döner. Gölge turnuvadaki kişileri yenmesine sevinen Yonki'ye sıradaki kişinin kim olduğunu sorar. Shogun olduğunu dile getiren Yonki ayrıca Shogun'u yenme konusunda kendisinden emin mi diye gölgeye sorar. Araya giren Sinsi gölgenin Shogun'u yenmesinin kendisinin 3 kağıt oynaması kadar kolay olduğunu söyler. Gölgenin aklında ise Shogun ile beraber herkesin dilinde olan kuş savaşçısının kim olduğu sorusu vardır. Usta bilinmedik bir şekilde yere serilir. Arkasında açılan gölge yarığında Shogun iki askeriyle beraber ortaya çıkar. O sırada ustanın önüne Shogun ile müsabaka yapmak için gölge yarığı açmış olan gölge gelir. Tam o anda bir dönüm noktası yaşanır ve usta gölgenin gözleri önünde kendisi için sedye ile gelen iki kişiyi ve Shogun'u aldığı bir kudretle güç enerjilerini içine çeker. Buna anlam veremeyen gölge usta ile yüzleşir. Gölge kendisini iyi olarak tanımlamasa da böyle bir kötülüğü kendisinin bile yapmayacağını der. Usta ise binlerce kişinin hayatını mahveden bir iblise üzülmenin anlamsız olduğunu söyler. Bu söylemden sonra gölge karşısında güçlenmiş olan ustayla dövüşe başlar. Çarpışmalı dövüşün ardından usta yenilir. Gölge ustaya artık parçayı geri vermesini söyler. Usta beklenmedik bir şekilde parçanın artık kendisinde olmadığını der. Şaşırmış olan gölge nerede olduğunu sorar. Usta ise parçayı onda olduğu sırada kuş savaşçısıyla dövüştüğünü ve kendisini yenip parçayı aldığını söyler. Kendisini gördüğü sırada yerdeyken parçadan kendisine kalan son güç ile beraber Shogun'un enerjisini kendisine çekerek iyileştiğini anlatan usta, kuş savaşçısının gölgeden daha güçlü olduğunu da ekler. Gölge gitmeden önce son soru olarak ustaya sabah nefes evinden gelen bir kız ile karşılaşıp karşılaşmadığını sorar. Buna karşılık usta emin bir dille öyle birisiyle karşılaşmadığını belirtir.
Mekanına eli boş dönen gölge, Yonki'ye ablasının ustayla hiç karşılaşmadığını anlattıktan sonra kuş savaşçıyı nasıl bulacağıyla ilgili kafa yorar. May yarıkları bir araç olarak kullanarak kuş savaşçıyı hissedebileceğini söyler. Gölge, May'in kaotik olan gölge enerjilerinden faydalanması fikrine karşı çıkar. Ancak son kararı May verir ve gölge yarıklara girdiğinde gölgeye yol gösterir. Gölge, May sayesinde bulduğu kuş görünümlü kişiyle göz göze gelir. Gölge karşısındakine kuş savaşçısı mı olduğunu sorar. Kuş savaşçı asıl isminin Talaik olduğunu söyler. Parçanın onda olduğunu bilen gölge parçayı ister. Talaik bu parçayı diğerleriyle birleştirerek Ebediler Küresini kendi dünyasındaki gölge yarıklarını yok etmek ve eski haline getirmek için kullanacağını söyler. Bu uğurda ölmek için bile korkmadığını anlayan gölge Talaik ile mücadeleye girer. Sonrasında gölge dövüşte mağlup olmuş olan Talaik'e Ebediler Küresi'yle işi bittiğinde onun dünyasını da düzelteceğini söyler. Talaik gölgeye bencilce davrandığını söylese de gölge parçayla beraber oradan uzaklaşır. Gölge mekana gelir. Parçayı aldığını bildirirken Yonki'yi mutlu bir şekilde bulur. Nedenini sorduğunda ise Yonki sıradaki yerin nerede olduğunu bildiğini der. Anlattığına göre titreyen adalarda ilk defa gökyüzünün sebepsizce kararmasından hemen sonra bir korsan üssü ortaya çıkmıştır. Buraya yolculuğa başlayacak gölgenin yanında Yonki de katılacağını dile getirir. Gelme sebebinin ise ölmediğine kanaat getirdiği ablasını en güvenli bir şekilde bulma yolunun bu olduğunu düşündüğündendir. Gölge ve Yonki'nin de olduğu ekip titreyen adalara doğru harekete geçer. Titreyen adalara ayak basan ekip Wasp'ı görür. Yanına geldiğimizde gölge uzun zaman önce dövüştüğü Wasp'ın önceki halinden eser kalmadığını ve başka birine dönüştüğünü görür. İlk soruyu soran gölge, Wasp'a burada ne yaptığını sorar. Wasp eski hayat anlayışından uzakta, sakin bir kaçakçı olarak hayatını burada sürdürdüğünü cevaplar. Bu sefer Wasp buraya parça için gelip gelmediğimizi sorar. Ekibin Wasp'ın bu soru karşısında şaşırmasından sonra Wasp, ninjasından suikastçısına kadar ve hatta kendisine korsan kral olarak hitap eden Nebiri adlı birisinin de parçanın peşinde olduğunu açıklar. Parçanın bulunmadığını varsayan Wasp ayrıca bize yardım edeceğini ama kendi çıkarları doğrultusunda yapacağını ekler. Adada parçayı bulmak için türlü türlü yerleri keşfetmeye giden gölge bir yerden sonra eskiden hatırladığı köpek balığı ile karşılaşır. Zamanında Wasp'a karşı isyancı olmuş olan köpek balığı, Korsan Kral mürettebatının üyesi olarak karşımıza çıkar. Gölge intikam duygusuna kapılmış olan köpek balığı ile dövüşe girer ve onu yener. Arkasından laflar söyleyen köpek balığından uzaklaştıktan sonra Wasp'ın mekanına döner. Gölge ekibe herhangi bir bilgi edinildi mi diye sorar. Bunun üzerine Yonki tuhaf olsa da önemini pek bilmediği bir bilgi olarak yerel meyhaneye giderek gölgeden öylesine bahsettiğini anlatır. May'in sinirli bakışlarını göz ardı eden Yonki, devamında meyhanede otururken kapşonlu ve tanımadığı bir kadın Ebediler Küresi ile ilgili kürenin kaç parçasını bulduğumuzu Ya da ebedilerle hiç karşılaştınız mı gibi sorular sorduğunu söyler. Bunu anlattığı anda Sinsi'nin yüzü tedirginleşir. Bunu anlayan May, Sinsi'nin iyi olup olmadığını sorar. Sinsi ise iyi olduğunu ve Yonki'ye bu meyhaneyi kendisine göstermesini ister. Bu ilginç durumdan sonra Gölge, parça hakkında bilgi sahibi olduğunu düşünen suikastçıyı aramak için yola koyulur. Gölge, suikastçıyı aradığı sırada karşısına ihtiyar bir korsan çıkar. Gölge bu ihtiyara burada ne işi olduğunu sorar. Korsan gülerek bu işte suikastçının ona iyi para ödediğini der. Gölge ise neden suikastçının ihtiyar birine para ödeyeceğini sorar. İhtiyar korsan hiddetlenerek bambaşka yerden gelen suikastçının adayı avucunun içi gibi bilen birisine ihtiyacı olacağı için kendisiyle iş yaptığını söyler. Gölge ihtiyar korsana öyleyse parçanın da yerini bilebileceğini der. Korsan gölge kendisinin bunu hiç alakadar etmeyeceğini ve suikastçı gölgeyi yenebilirse bunu parça olmadan da yapabileceğini gölgeye söyler ve onunla dövüşe gireriz. İhtiyarı rahatça yendikten sonra gölge, suikastçının kendisini yenmekle ne kastettiğini sorar. İhtiyar korsansa bu kadarını bilmediğini ve sadece bizim adımızı duyduğunda deliye döndüğünü söyler. Gölge ekibin yanına döndüğünde Nebiri'nin deneyimli korsanlarla iş yaptığını ve suikastçının ona kızgın olduğunu anlatır. Gölge bunun nedenini tam anlayamaz. Sonuçta Titan'ın ölümü onu sinirlendirecek bir hale getiremezdi. May bu durumun garip olduğunu ama nasıl olsa intikam istiyorsa suikastçının karşımıza çıkacağını söyler. May ortaya çıkmaktan değinmişken Yonki'ye Sinsi ile olan yolculuğunun nasıl geçtiğini söyler. Yonki, Sensei'in korsanlarla shogi oynamasından bahsettiği sırada Sinsi daha fazla dayanamayarak küreyi Dojo'dan kendisinin çaldığını itiraf eder. Gölge ve May bu itirafa pek şaşırmaz. Sinsi bu durumu garipseyerek neden şaşırmadıklarını sorar. Sensei bu itirafın kendisinden beklemediklerini söyler. Sinsi buna şaşırır. Açıklama getiren Sensei, Dojo'ya herkesin onun kadar rahatça girip çıkamayacağını ve birden bu kadar para kazanmasının imkansız olduğunu anlatır. Kendisinin zeki olmasa bile kurnaz olduğundan ve yine de yolculuklarında çoğu yeri ve insanı tanıdığından yanlarında olmasının bir faydası olduğunu ekler. May sadece neden bu itirafını şu an yaptığını öğrenmek ister. Sinsi ise küreyi satmış olduğu kişiyi buralarda gördüğünü ama her görüşünde ortadan birden kaybolduğunu anlatır. Gölge Sinsi'ye sürekli kaybolan bir kadını bulmakla uğraşamayacaklarını ve bundan önce halletmesi gereken işleri olduğunu söylediği sırada Wasp yeni bir ipucu bulduğunu söyler. Gölge, Wasp'tan aldığı bilgilerle eski düşmanı olan Shin'i bulur. Nebiri'nin emrinde çok şey bilen ve bir korsana göre çok iyi casusluk yapan birisinin olduğunu önceden bildiği için Shin'in ta kendisi olduğunu anlar. Shin gibi birisinin böyle bir şey yapacağını beklemeyen Gölge, Lynx'e neden ihanet ettiğini öğrenmek ister. Shin bahsedildiği gibi bir durumun olmadığının, Suikastçılar Birliği'nin çıkarı için Nebiri'ye katıldığını söyler. Shin, Nebiri'ye katılma sebebinin içerideyken birlik adına casusluk yaparak parça hakkında daha fazla bilgi sahibi olabileceğini Ve bu sayede birliğe parçayı getirebileceğini açıklar. Gölge, Shin'den parçanın yeriyle ilgili ne biliyorsa söylemesini ister. Shin ise Gölge'ye kendisinden alabileceği tek cevabın intikamı olacağını söyler ve dövüş başlar. Gölge zorlu olmayan dövüşten sonra Shin'e parçanın yerini sorar. Çaresiz kalmış olan Shin tüm takım adalarını aradıklarını ve sadece iki yerin kaldığını aktarır. Gölge ekibin yanına geri döndüğünde Mei ve Sinsi'nin parça için tartıştıklarını görür. Sinsi kürenin toz toplaması yerine satmasının daha mantıklı olduğunu düşündüğünü söyler. Sensei istemese de Sinsi'nin haklılık payı olduğunu, parçanın ne kadar büyük tehdit arz ettiğini bilemediklerini söyler. O sırada Gölge artık yeni bir parçaya daha yakın olduklarını ancak acele etmeleri gerektiğini, çünkü Shin'den aldığı bilgiyi başkalarının da öğrenmesinin olası olduğunu söyler. Shin'den aldığı bilgi sayesinde araştırmaya gittiği bölgeye girdiğinde tuhaf bir şekilde Wasp'ı görür. Gölgenin bu olaya şaşırmasıyla beraber Wasp, Nebiri'nin istekleri doğrultusunda gölgeyi alt edeceğine dair tehdit savurur. Gölge, Wasp'ın neyden bahsettiğini anlamadan Wasp ilk saldırıyı yapar. Gölgenin karşılık vermesiyle başlayan dövüşün ortalarına doğru Wasp'ın birden durmasıyla biter. Gölgenin aklındaki sorulara cevap olarak çetesinin kendisini izleyen Nebiri'nin casuslarını etkisiz hale getirerek kurtulduğunu anlatır. Devamında söylediğine göre kendisi Nebiri'nin emriyle gölgenin araştırdığı mekana göz atması ve gölgeyi görmesi halinde onu öldürmesi gerektiği anlaşılır. Ancak Wasp'ın gölgeyle dövüşmek gibi bir niyeti yoktur. Ayrıca mekanda parça ile ilgili bir iz bulamayan gölge, Wasp ile beraber ekibe tekrar geri dönerler. Sadece bir yer kalmış olduğunu bilen gölge, zaman kaybetmeden oraya doğru gitmeye başlar. Gölge, parçanın tahmin ettiği son yer olan suikastçıya varır. Suikastçı bize öfkelidir. Nedenini sorduğumuzda ise suikastçı, Titan'ın hisarındaki patlamada kolunu kaybettiğini ve o an Ebediler Küresi'nin tam önünde olduğunu ama bir kolunu kaybettiğinden küreyi yakalayamadığını ve fırsatı elinden kaçırdığı anı bize anlatır. Şimdi ise bize olan intikam borcunu ödeyeceğini söyleyip dövüşe girer. Suikastçı en son karşılaşmamızdan beri ne kadar güçlense de gölgeyi yenecek kadar güçlü olmadığı için tekrardan gölgeye karşı kaybeder. Gölge artık parçanın yerini ondan öğrenmek ister. Suikastçı bize bakarak güler ve parçanın kendisinde olmadığını, Nebiri'nin adamlarının onu çaldığını ve arkasında kendisini oyalamak için birkaç adam bırakarak kaçtıklarını anlatır. Gölge bunu duyduktan sonra direkt oradan ayrılır. Hemen ekibe durumu bildiren Gölge, parçanın Nebiri'nin ele geçirdiğini bildirir. O sırada Yonki güzel bir haberin olduğunu, meyhanedeki konuşması sırasında Nebiri'nin saklandığı yer olan gizli koyu öğrendiğini söyler. Gölge bu duruma sevinerek Wasp'ın nerede olduğunu sorar. May, Wasp'ın ganimet toplamak için denize doğru açıldığını anlatır.
Son çare olarak Gölge, Nebiri'nin gemisine gider. Gemiyi bulan Gölge, Nebiri'nin emrinde olan mürettebatıyla yüz yüze gelmesiyle kılıçlar çekilir. Gölgenin kendi gemisinde olduğunu gören Nebiri, ilk başta kendisini tanıtarak samimi bir şekilde konuşur. Gölge, Nebiri'ye daha fazla dövüşmeden bir anlaşma ile parçayı geri alıp alamayacağını sorar. Elbette Nebiri bunun imkansız olduğunu söyler. Bunun sonucunda dövüşmeye devam eden Gölge, Nebiri'nin mürettebatıyla işi bittiğinde devamında Nebiri ile yüzleşir. Ancak dövüş sırasında gemiye birisi daha dahil olur. Nebiri davetsiz misafir olan Wasp'a neden burada olduğunu sorar. Wasp Nebiri'yi alt etmek için kendi çetesiyle geldiğini söyler. Bunun ardından tepesi atan Nebiri Wasp'a korsan kanunlarının olduğunu ve bu hareketlerinden dolayı idam edileceğini anlatır. Fakat Wasp artık kendisinin korsan olmadığını Nebiri'nin yüzüne karşı söyler ve adamlarına gemiyi ele geçirmek için emir verir. Bu sırada Gölge son bir işi kaldığı için Nebiri ile dövüşmeye devam eder. Nebiri ile şiddetli bir mücadele gerçekleşir. Gölge Nebiri'nin hamlelerini savurdukça Nebiri daha da öfkelendiği kadar saldırıları da agresifleşir. Kesintisiz dövüşün ardından Gölge zorlansa da Nebiri'yi mağlup eder. Yerde duran Nebiri'nin kendisine parçayı vereceğini sanar. Ama Nebiri parçanın kendisinde olmadığını Gölge'ye açıklar. Şaşkın olan Gölge Nebiri'nin parçayı okyanusa fırlatmadığını umar. Nerede olduğunu sorduğunda ise Nebiri'nin cevabı parçanın umrunda olmadığı, sadece para kazanmak için değerli olduğundan dolayı aradığını, ancak tavırlı birisinin parçayı çaldığı ve kuzeye doğru gittiğidir. Hayal kırıklığına uğrayan Gölge ekiple beraber adalara geri döner. May Wasp'a artık korsan olmadığı konusunda ciddi mi olduğunu sorar. Wasp ise sadece Nebiri'yi sinirlendirmeye çalıştığını, artık Nebiri'nin çetesi dağıldığı için Korsan Kral isminin de bir anlamının kalmadığını açıklar. Gölgeye bakan Wasp bundan sonraki rotasının neresi olduğunu sorar. Gölge kuzeye doğru yol alacaklarını söyler. Wasp'ın sinirlendiğini gören Gölge ne olduğunu sorar. Wasp, Widow'un da kuzeyde olduğunu bildiğini söyler. Bunca zamandır Widow'un kendisini kullandığını ve artık bu yaptıklarından dolayı cezasını çekmesini ister. Gölgeye kuzey tarafına kolayca ulaşabilmesi için gemiyle beraber mürettebat vereceğini ve Widow'a kendisine selam söylemesini ister. Bu hediye sayesinde Gölge ve bütün ekip beraber kuzeye doğru yelkenleri açar.